Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Eskişehir'e ilk gelişinin yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla Valilik Meydanı'nda tören düzenlendi. Eskişehir Valiliği bahçesindeki törene Vali Erol Ayyıldız, Muharip Hava Kuvveti Komutanı Hava Orgeneral Atilla Gülan, C H P Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü, İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukçuoğlu, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nuray Akçasoy, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Emniyet Müdürü Engin Dinç, Jandarma Komutanı Albay İlhan Şen katıldı. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle tören sosyal mesafe kuralına uygun olarak yapıldı. Vali Ayyıldız ve diğer protokol üyeleri Vilayet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenklerini sundu.
Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Eskişehir'imize gelişinin yüzüncü yılı Atatürk Anıtı'na çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na çelenklerin sunulması. Valilik çelengi. Garnizon Komutanlığı çelengi.